Sen bu yirmi beş santimlik cetvel ile beraber gözükebilirsin. Hadi yürüyün gidin. Snapchat mağdurları sizi. Oğlum kaldır. Lan kaldırsana. Azıcık güç ver be. <laughs> Lan hadi.
Hmm, çok ilginç. Bu nedir ya?
Ha o mu? O Cook Plus mısırcım. Süpersonik bir alet.
Yapma ya. Göster bakayım.
Oğlum gösterecek ne var? Çok basit. İçine mısırı koyuyorsun. Mikrodalgada iki buçuk dakika ısıtıyorsun.
E tereyağlı olsaydı bari bir de.
O da oluyor zaten. Üst kısmına tereyağı da ekleyebilirsin. At bakayım ağzına.
Hmm, iyiymiş ha. Ver bakayım sen onu, bende dursun bir.
E, peki bu ne?
Ha, o mu? Rüya giriş entegresi.
Ha, Inception yani.
Evet, öyle de denebilir.
Hmm, bununla istediğimiz kişinin rüyasına girip düşüncelerini değiştirebiliyor muyuz?
Kesinlikle.
Anne.
Efendim yavrum?
Seninle bir şey konuşmam lazım anne.
E, tabii yavrum.
Yaklaş ve dinle.
Ey.
Bak bana anne sana anne bile demeyeceğim. Kandırdın beni, artık seni hiç sevmeyeceğim. Gerçek annemi istiyorum, ben bekliyorum. Küçüktüm anlamadım, şimdi biliyorum. Hiç bıyıklı anne olur mu, ben çok safmışım. Sende de hiç akıl mı yok, bıyık bırakmışsın. Kafandaki peru gözüne sokacağım. Gerçek annem nerede, gidip onu arayacağım.
Ay be oğlum haklısın, senin gerçek annen değilim. Ama inan ki ben harbi çok iyi biriyim. Yıllar önce annen bu dünyadan çıktı gitti. Ama şunu bil ki o bir melekti. Ben annene çarpan o kamyonun şoförüyüm. O kötü günden beri ben de bir ölüyüm. Seni aldım yetiştirdim.